Sıradaki golümüz gerçekten ilginç. Hep canı vardır denir ya topun. İşte iki bin iki yılında Necati Ateş'in kariyerindeki ikinci durağı Adanaspor'un Kocaelispor'u ağırladığı maçta yaşanan bu pozisyonda topun canı kaleye girmeyi hiç istemiyor. Önce kaleci çıkıyor sahneye. Sonra direk giriyor devreye ve Necati yaptığı estetik vuruşla topu kaleye girmeye ikna edene dek bu garip durum böyle sürüp gidiyor.
Necati. Tekrar Necati. İbrahim, Koraç, Ali Asım üst direkten geri geliyor top. Atak devam ediyor. Murat Özatak. Necati vuruşu ve top ağlarda. elli altıncı dakikada Adanaspor bir sıfır öne geçiyor. İbrahim, kaleci Koraç, Ali Asım üst direkten geri gelen top. Atak devam ediyor. Murat'ın pası, Necati göğüs kontrol düzeltiyor. Vuruşu çok sert. Ve Adanaspor bir sıfır önde.